Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir teknikle kek tarifi hazırladım. Sadece çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullanarak pamuk gibi yumuşacık bir kek yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Pamuk kek için uygun bir karıştırma kabına iki adet orta boy yumurta oda ısısında bekletmiştim. O şekilde kullandım. Sizler de mutlaka öyle yapın. bir çay bardağı toz şeker ve bir pakette vanilyayı ekleyip şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar üç buçuk dakika kadar mikser yardımıyla karıştırdım. Bu kısım önemli. E, köpük köpük olana kadar karıştırmamız gerekiyor. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü de yüz yirmi beş mililitre. üç buçuk dakikadır mikserle karıştırdım ve istediğim kıvama geldi. Lütfen kıvamına dikkat edin. Böyle köpük köpük olması gerekiyor. Şimdi içerisine yine oda ısısında beklemiş olan bir çay bardağı süt ekliyorum. E, gelelim en önemli kısma. Bardağın çeyreğine, yani çeyrek çay bardağı sıvı yağın üzerini e, maden suyuyla tamamlıyorum. Kekimizi sadece çeyrek çay bardağı sıvı yağ ile yapacağız. Muhteşem oluyor, yumuşacık pamuk gibi. E, bardağın üzerini maden suyuyla tamamladım. Şimdi bütün bu bardağın içindekileri harcın içerisine ekliyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş saniye daha karıştırıyorum. Şimdi de içerisine un ve kabartma tozu ilave edeceğiz. iki buçuk çay bardağı un ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ee, kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü, unun markasına göre un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Sizlere tavsiyem önce iki çay bardağı unu ekleyin. Daha sonra azar azar ekleyerek kıvamını ayarlayın. Zaten sizlere olması gereken kıvamını göstereceğim. En fazla bu tarifte üç çay bardağı un kullanabilirsiniz. Daha da fazlasını eklemeyin. Fazla un ilavesi yaparsanız bu defa kekiniz sert olur. Bunu istemiyoruz. Yumuşak pamuk gibi bir kek yapacağız. Un ve kabartma tozunu ekledikten sonra bu defa mikserin en düşük devrinde, e, unu yedirene kadar yaklaşık bir dakika, e, güzelce karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra dilerseniz mikser kullanmadan spatula ya da normal bir çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. Ama mikserle yapmak benim için daha kolay. Ve artık kek harcımız hazır. Şimdi hemen kıvamını sizlere göstermek istiyorum.
Kek harcına dikkat edin lütfen. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Hem akışkan hem de una doymuş olması gerekiyor. Eğer kekiniz fırında önce şişip sonra sönüyorsa muhtemelen un miktarı az gelmiştir. E, o yüzden bu kısma dikkat etmemiz gerekiyor. İkili borcamların, ikili yuvarlak borcamların büyük olanının tabanına bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip fırça yardımıyla tepsinin her tarafını yağlayıp harcımı tepsiye aktardım ve üzerini damla çikolatayla süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, bu şekilde cevizli de çok güzel oluyor, tavsiye ediyorum. Şimdi de gelelim pişirme kısmına. Ben kek yaparken genelde fırını önceden ısıtmıyorum. Önceden ısıtmadığım yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında, fırının en alt ızgarasında kekimi otuz beş kırk dakika kadar pişirdim. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Benim fırınımda kırk dakikada pişti. kırk dakikanın sonunda keki fırından aldım. Birazcık ılınmasını bekledim. Ilındıktan sonra dilimliyorum ve şimdi sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi oldu. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifimi mutlaka uygulayın. Emin olun muhteşem bir kek yaparsınız. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere sadece çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullanarak yumuşacık pamuk kek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizler yorum yapınca e, cesaret edemeyenler de e, yapmaya cesaret ediyor. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.